Geç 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 geç. Dur dökme sakın. Önce süreyi başlatacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tam 4 saatin var.
Tamam hazırım.
3, 2, 1, dök.
2.
Dök dök dök. Dışına dışına dışına. O kenarlara kenarlara. Of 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 of.
Seda'ya daha önce yarıştığım tecrübeme dayanarak söylüyorum. Zamanını iyi kullansın, enerjisini iyi kullansın ve benim eleştirilerime hazır olsun.
Tamam dök.
Sesi gücüm bitti.
Heh, bırak orada kalsın. Evet şimdi temizliğe mutfaktan başlayacağız. Haydi mutfağa gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Mutfağı çok kirli. Aşırı kirli ve aşırı yağ var. Fayansları özellikle silmesini beklerim. Dolapların içleri, üstü dolabın çok kötü.
Hadi bakalım.
Süren başladı. Dur. Ola bir Allah'ım bu adam yüzünden bir...
Bir dakika. Heyecan yok, heyecan yok, heyecan yok.
Ne yapıyorsun önce?
Önce mutfağın için indirmem lazım aşağı.
Ha.
Hayır, önce burayı temizleyeceğim. Önce burayı temizleyeceğim.
Ha, hadi bakayım dur şimdi.
Önce burayı temizleyeceğim.
Mutfağı çok dağınık. Mutfaktan yine detay girmesini bekliyorum. Kapaklarında çok yağ izleri yok ama aşırı dağınık. Dolap içleri temizdi.
Seda'yı bu evde en çok mutfak zorlayacak. Mutfaktan 2 saate, 3 saate çıkamayacağını düşünüyorum. Dolapların üstü leş gibi. <laughs> Cam zaten küçük bir camı var ama çok aşırı yağlı.
Seda, dolabın üstü yağlı ve kirli.
Efendim. Vereyim o zaman yağ sökücü şunu. <laughs> 2 dakika.
Belli ki dolabın üzeri ellerinden öpecek Kadir.
<laughs> Tatlı şey seni.
Aman yağ sökücü bardaklara gelmesin Seda Hanım.
Bir şey olmaz. Ben onları yıkayacağım.
Siz bilirsiniz.
Bardaklar varken mi sileceksin?
Hayır, yıkarım onları.
Seda kaç senedir temizlik yapıyorsun? Evde de yapıyor musun? Kim öğretti?
9 yaşımdan beri yapıyorum. 9 yaş bilmiyorum. Annem olduğundan beri yapıyorum.
Ya ben şuna inanmıyorum. Yani yaş tamam tecrübe oluyor hani bana göre çok genç. Yani benim kızım yaşında, 23 yaşında çok enerjik bir kızcağız ama ya bakacağım ben şimdi onun ilk bir cam silişine bir bakayım. Bez tutuşuna ben anlarım.
Ne yapıyorsun kız sen?
Yağları söküyorum. Ne yapabilirim?
O temiz bulaşıkların üstünden bu tatlı kabakları niye Kız nasıl yıkayacaksın?
Yıkayacağım onları ben. Yıkayacağım, görürsün şimdi.
Yıkayacakmış Kadir, karışma.
Sen öyle değilsen ben neydim?
Evet, biraz güven yarışmacımıza.
Hadi bakalım.
Eminim vardır Seda Hanım'ın bir bildiği Kadir.
Hatta şimdi şunları şöyle alıyorum.
Ha?
Bulaşıkları onun içine koyacağım.
İşte budur.
Ki yumuşasın.
Deli beynen zukkum çıka senin. Kuru derelerde boğulacaksın, kuru derelerde.
Ne kötü bir şey mi? Görürsün.
Dünkü yağ ve pası ayıramayan Seda'dan bugün böyle dolap aralarını süngerle nasıl temizlediğini görmek istiyorum.
Krem verebilir misiniz bana?
Sendeki şu krem aşkı da bir türlü bitemedi gitti Kadir.
Şu dolaplara sürdüğüm kremi ellerime sürseydim şimdiye ellerim kendine gelir.
Buyurun kreminizi Kadir Bey.
Kadir Bey, burcunuz neydi sizin?
Balık.
Duygusal mısınız?
Çok duygusalımdır. Aşırı.
Burçlarla ilgileniyor musunuz Seda Hanım?
Yani biraz ilgileniyorum. Çok inanmam ama biraz inanırım. Ben teraziyim yani, harbi teraziyim. Dengesiz.
Peki müstakbel eşinizin burcunun ne olmasını isterdiniz?
Bir kere oğlaklar benden uzak dursun.
Aa, neden?
Oğlakları hiç sevmiyorum. Oğlak, ikizler, aslan en tehlikeli burçlar.
Sen bence yanlışına denk gelmişsindir.
Sen ne düşünüyorsun burçlarla ilgili Kadir?
Ben hiç anlamam o burçlardan. Hiç de sormam, sevgilime sormadım bile hiç. Senin burcun ne?
Yok, etkisi gerçekten var.
Mevlüt bulaşıcı.
Tutulmalar da oluyor. Kadir nasıl gidiyorum?
Bana sorarsanız harikasınız Seda Hanım.
Görürsünüz.
Maşallah.
Ben geliyorum.
Maşallah maşallah. Al cuha kara cuha, gözü olanın gözü çıkar. Tı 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 tı.
Of dişim kaşım mı bir yerlerime? Ojelerim gitti Kadir.
Bak bak bak.
Bana manikür parası ya.
Gözü kör olmuşsun, 10.000 lira veriyoruz. Daha bir de manikür parası.
Tamam 10 bin lirasını ek olarak veremez misiniz?
Huu, bak.
Seda dün çok iddialı konuştu. İddiaların altında kalmamak için bence tıpkı Burcu gibi strese girip panik yapacak. Mutfaktan çıkamayacak. En iyisini yapayım derken farkında olmadan zamanını kötü kullanacak.
Bak yine kaldı görüyor musun? Neyse bana en son dönüş yaparım yine. Yeter çok zaman kaybedemem burada.
Bastın köpüğün gözünü, nasıl durulayacaksın sen onları?
Bak duruladım işte.
Ben dolabın üstüne çıkabilir miyim? Duruluyorum orayı.
Biraz izle de Seda Hanım'dan feyz al Kadir.
Feyiz, oy nasıl feyiz aldım, içim açıldı.
Beğenmedin mi Kadir ya?
Beğendim de şu an onunla niye uğraştığını anlayamıyorum.
Köpüğü al dedin ya. Ben de aldım işte.
E kız kızım orayı sen niye köpükledin ki?
E yağ içinde görmüyor musun ya? Şu sarılıkları görüyor musun? Bak bunları görünce ne yapacaklar bana biliyor musun?
Tamamen objektif bir göz olarak söylüyorum. Seda Hanım ne yapsa yaranamıyor sana Kadir.
Ben orayı niye köpüklediğini anlayamadım. Sen şimdi burayı terledin.
Köpük yapmadım. Buradan köpük düştü aşağı.
E bir şey diyeceğim, bak buralar hep yağ, nasıl terledin sen burayı?
Buraya daha terlemedim ki şu an terliyorum.
E kız sen bir saattir eli derisi yüzer.
Ben burayı terledim ya.
Peki.
Mutfaktaki beklentilerim, mutfak dolapları çok yağlı. İçleri temiz, kapakları aşırı derece yağlı.
Kaşiki dağlar çimen bağladınız mı? Yarım askere giden de siz de ağladınız mı? Oy oy dağlara çıkamanam ben. Yarimi arayam soram ben. Bu tepe kumlu tepe neni de yarim neni.
Hem yarim.
Ray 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 ri rom tarinini nanam. Vallahi dolabın üstü bak. Şurayla şuraya bir bakın arkadaşlar. Gerisi var, orada kameraman var diye geçemiyorum. Yani mutfakta en önce burayı halletmemiz gerekiyor ki aşağılara inebilelim.
Seda'nın Kadir'le çok iyi anlaşacağını düşünüyorum ama temizlik konusunda Kadir'in onu çok beğeneceğini düşünmüyorum.
Siz burada lay lay lamın derdine düşün. Ben yukarıda nelerle uğraşıyorum. Ya kül tablası yıkıyor bu kız.
Lay lay mu?
Kız sen kahveci Osman mısın?
Ben biraz şeyim.
Siz burada canınızı dişinize takmış çalışıyorsunuz. Kadir size lay lay lom diyor Seda Hanım.
Bak elimi kestim görüyor musun?
Lay lay lom galiba sana göre silmeler.
Nazar işte nazarın değdi. Ya elimi kestim ya.
Nasıl nereyi kestin?
Ama benim canım yanmaz. Kadir'cim ben şuraya çıkacağım. Bir dakika.
Ben şu bezimi bir...
Benim amacım şu an burayı bir temizleyip bardakları buraya koymak. Anladın mı?
Anladım bacım.
Bu arada 17 dakikanız da geçti.
Gerçekten mi?
Ben dolabın üstünü bitirdim. Siz burada hala kül tabağı, çaydanlık.
Dolabın üstünde ne var ya?
Yağ var işte.
Tamam ben şurayı bir bitireyim de burası çok önemli.
Doğru söylüyorsunuz aslında. Rakipleriniz gelir gelmez orayı görecekler sonuçta.
Tabii gelir gelmez kül tablasının içine açıp bakıyorlar.
Ya 2 dakika su tuttum o benim 3 saniyemi almadı.
Seda Hanım işe güzel başlamıştı ama biraz panikti. İşini temiz yapıyordu, beğendim.
Seda çok dağınık çalışıyordu. Bir o tarafa, bir o tarafa, bir o tarafa böyle.
Çıkartabildin mi kız sen onun tepesini?
Çıkmadı.
Az gel ben onu açayım bir. Water stili. <laughs> Biz water stililer.
Ama güzel temizlemişim değil mi?
Az peteğe bas sen bir. Bas.
Ben kırarım.
Bas bas sen bas peteğe bas.
Ben kırarım. Vallahi kırdık. Kırılır. Çıkmıyor ya, ne yapalım?
Yeri gelmişken sormadan edemeyeceğim. Peteğin üzerindekiler pas mı yoksa yağ mı Seda Hanım?
Bunun üstündekiler ya. Şunlar da pas çizik artık her neyse.
Az dur bakayım. Ama şu camı bir kapat.
Açılmıyor. Açıldı. Açılmayan petekler için.
Bak bizde iki kelime yok. Olmaz, yapılmaz. Böyle bir şey yok. Her zaman ne diyorum? Benim için zor diye bir şey yoktur. Sadece imkansız biraz zamanımı alır.
Üf hadi çok pis.
Al. Dur şunu da alacağım. Al. Huu!
Wow.
Sen şimdi bunu elektrik süpürgesiyle çektir.
Vallahi.
Başka türlü alamazsın.
Değil mi?
Aynen elektrik süpürgesi.
Ama burası çok ıslak. Şimdi buraya sokarsam süpürge de olmaz.
Yeri süpürmeyeceksin ki peteği süpüreceksin.
Ama şimdi süpürge bakar çekeceğim ya.
Kız, he tamam ne olmuş?
Mantıken ıslanmaz mı süpürge?
E ıslansın ne olacak?
Olsun, pis olur. Nasıl iş yapıyoruz böyle? Pis iş yapılmaz.
He bulaşık leğeni yerde onda sıkıntı yok. Süpürge yere değince bir sıkıntı var.
Bulaşıklarını da ekiyor. O tamam. Petek temizleme leğeni.
Bulaşık leğeni. Kim dedi sana ona bulaşık?
Ben dedim.
Diyorum ki bulaşık leğeni yerde onda sıkıntı yok.
Tamam ama ben bunu şu an şey için, yer için kullanıyorum ben bunu.
Süpürge yere değince diyor ki ben bunu diyor petek için yaptım diyor.
Belli ki leğeni bu amaçlı kullanacak.
Evet, kullanamaz mıyım?
Zaten bu bölümden sonra o atılacak mecbur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.